Arkadaşlar merhabalar. Beklediğim duyuru yayınlandı şimdi. Adayların müracaat kabul ve ön sağlık muayeneleri gerçekleştirecek. Bunun yerleri belirlendi şimdi. Yine insanların kafası biraz karışık. Başvuru belgeleri şimdi nasıl hazırlanacak, nasıl yapılacak onu merak ediyorlar. Bu açıklanan ilanda da sadece sağlık formunu eklemişler. Şimdi insanlar zannediyor ki sadece sağlık formunu doldurduğumuz zaman işlerimiz halledilecek gibi anlaşılıyor. Ancak başvuru kılavuzunda istenilen belgeler bir hayli detaylı. Ben isterseniz bunu hem ekran üzerinden anlatayım size hem de detaylı bilgiler vereceğim. Aklınızdaki tüm soru işaretlerini kaldırmış olacağız. Aynı zamanda yine de aklınıza takılan bir soru olursa yorumlarda belirtirseniz onlar için de ayrıca cevaplandırma yapacağım arkadaşlar. Hemen videoya geçelim biz. Şimdi Polis Akademisi Edu nokta T R web sitesinde duyurular kısmında bu yayınlandı. Hatta şöyle ana sayfaya bastığınız zaman burada direkt giriş sınavı belgesi için tıklama yaparak bilgi alabiliyorsunuz. Duyurular kısmından da girebilirsiniz. Burada diyor ki işte aday değerlendirme ve seçme sınavı müracaat ve kabul ön sağlık kontrolü aşamasına katılar, katılacak olan adaylar sınav merkezlerini kimlik numaraları, E-Devlet kapısı şifreleriyle P A nokta T R internet sitesinden sorgulayarak öğreneceklerdir diyor. Bu başvuruda işte ön sağlık kontrolleri yapılacak. İlk müracaatlar, şahsen müracaatlar alınacak ve sağlık kontrolü yapılacak. Bu aşamaya geçen arkadaşlar da yazılı sınav aşamasına katılacaklar arkadaşlar. E şimdi buradan sınav giriş belgesine tıklayın. İsterseniz bu ana ekrandan da tıklayabilirsiniz. Aynı ekrana yönlendiriyor. Buradan da tıklayabilirsiniz. Bu ekran geliyor. Buradan basıyorsunuz. T C kimlik bilgilerinizi vesaire girip sorgulama yapıyorsunuz. Bu şekilde bir ekran gelecek arkadaşlar. Mesela bu arkadaşınki sınav yeri neresiymiş? Yozgat Pomem. Evrakları buraya sunacak. Yani şahsen başvurusunu buraya yapacak. Belgeler yanında olacak. Bütün o kılavuzda istenilen belgeler yanında olacak. O belgelerle birlikte başvuracak. Evrak kontrolü yapılacak. Sonrasında işte bir eksiklik yoksa, bir noksan yoksa sağlık aşamasına geçecek. Sonra sağlık muayenesi yapılacak. Burada adresi de vermiş zaten. Yozgat'ta bu Yozgat Pomem. Sınav tarihini belirtmiş. yirmi altı beşte yapılacakmış. Saat on birde. Yarım saat önce gelin diye uyarı yapmış. Şöyle anlatayım. Şimdi başvuru kılavuzunda ne isteniliyordu bizden? Başvuru, bizzat başvuruda istenecek belgeler neredeydi? Bakın başvuruda istenen belgeler: sınav başvuru dilekçesi, işte kimlik belgesi, ikametgah belgesi. Bunları zaten bir önceki videolarımda anlattım detaylı olarak. Da oradan da bahsedeceğim yine. İşte fotoğraf, işte bu yönetmelik meselesi vardı. Benim ve eşim işte o sıkıntılı yerlerde çalışmadığına ilişkin bir yazılı beyan sunuluyordu. O evrak. İşte şehit ve vazife malulü olanların eş ve çocuklarından istenilen bu belge vardı. S G K'dan alınan belge. Sınav ücretlerinin yatırıldığını, yatırıldığına ilişkin dekont. Yani şimdi bunların hepsini sizin ön sağlık, ön sağlığa giderken hazır bulundurmanız gerekiyor. Şimdi öyle bir sıkıntı var. Şimdi bunları götürmezseniz muhtemelen orada sıkıntı yaşayacaksınız. O yüzden bunları hazırlamanız gerekiyor. Şimdi sadece buradaki başvuruda şeyi göstermişler. Burada sadece sağlık bilgi formunu göstermişler. Ben önceki videolarımda anlatmıştım. E, gerekli evrakları bahsetmiştim. Zaten ön sağlık, e, sağlık bilgi formunu ben paylaşmıştım yayınlanmadan önce. Zaten aynı formu yayınladılar. E, o yüzden sıkıntı yok. Hani benim yayınladığım videodan çıktı alıp doldurduysanız onu değiştirmenize gerek yok. Zaten birebir aynısı. Şimdi gelelim yönetmeliğin beşinci maddesindeki mesele vardı ya. Oraya işte başlığa ne yazacağız diyordu arkadaşlar. Ben de diyordum ki şeyi bekleyin. Bir açıklama yapılsın. Diyelim bu arkadaş nerede girecekti sınava? Yozgat POMEM'de değil mi? Yozgat Polis Meslek Eğitim Merkezi açılımı yani. Yozgat Polis Meslek Eğitim Merkezi'nde bu arkadaş başvurusunu yapacak. O zaman dilekçesine ne yazacak bu arkadaş? Şuradaki dilekçeye. Yozgat Polis Meslek Eğitim Merkezi Müdürlüğü'ne. Şuradaki açıklamayı siliyorsun. Bu arkadaş evli ise burayı benim ve eşimin diye değiştirecek. Eşimin yönetmeliğin beşinci maddesinde belirtilen engel halim bulunmamaktadır. Yönetmeliğin beşinci maddesini biliyordunuz zaten. İşte bu genel evdir, işte randevu evidir vesaire, böyle ahlaka mugayir böyle yerlerde çalışmadığını belli eden aslında bir açıklama gibi bir şey o beşinci madde. Onu bahsettim ben diğer hazırlama asıl detaylı videomda ondan da bahsettim. Ona da girip bakarsınız. Nasıl indirileceğini vesaire her şeyi anlattım. Benim ve eşimin yönetmeliğin beşinci maddesinde belirtilen engel halimiz bulunmamaktadır diyorsunuz. Arz ederim. Tarih atarsın buraya. İşte başvuru tarihi belli. İstersen başvuru tarihini yaz buraya. Hazır bulundur. E, elle dolduruyorsun buralara. Adını soyadını yaz, T C'ni yaz, imzanı yaz. Elle doldur. Eğer eşin varsa şuraya şunu kopyala. Yapıştır şuraya. Buraya de ki eşimin. Eşimin adı, soyadı, T C, imza. Aynı şekilde eşininkini de aç. Tamam. Sadece tek başına başvuracaksan şurayı siliyorsun. Engel halim yoktur diyorsun, düzeltiyorsun. Şuraya da sadece kendi adın soyadın, şurayı siliyorsun. Şuraya da adres ve telefonunu yazıyorsun. Bu bu kadar. Çok basit, çok basit. Tamam. Bu bu kadar. Bunu hazırladım. Bunu zaten video açıklamasında da yine bırakacağım. İndiremeyen arkadaşlar olmuş. Bu telefonla açılmıyor. Yalnız zaten çıktı alacağınız için bilgisayarda açmanız gerekecek. Herhangi bir internet kafeye veya bir kırtasiyeye vesaire gidip web siteden girip direkt indirip açabiliyorsunuz evrakları. O şekilde de yapabilirsiniz. Bu, bu dilekçe bu şekilde. Bunu anlattık. Bir de diğer dilekçemiz vardı yine aynı şekilde. Sınav aday başvuru dilekçesi. Bu da kılavuzda geçen bir kısım. Buraya da aynı şekilde neresiydi bizim başvuru yapacağımız yer? POMEM. Tabii sizinki farklı bir yerdir. Siz tabii başvuru ekranından bakarsınız. Nereye başvuru yapacaksan oraya alıyorsun. Buraya yapıştırıyorsun. Yozgat Polis Meslek Eğitim Merkezi Müdürlüğü'ne. Bu kadar. Sonra T C'ni doldur. Burada istenilen belgeleri ben zaten diğer videoda çok detaylı olarak anlattım. Bütün bu dolduracağınız ekranın nasıl yapılacağını anlattım detaylı olarak. Onu da oradan dolduracaksınız. Bunu da çıktı al, yanında bulunsun. Ee, başka ne kaldı anlatmadığım? Ha, sağlık bilgi formundan bahsetmiştim zaten. Sağlık bilgi formunu da aynı şekilde çıktı alıp e, dolduracaksınız. Zaten yazılı sınav e, yeri ve tarihleri belliydi. Yazılı sınav on yedi Temmuz iki bin yirmi iki Pazar günü onda buradaki illerde yapılacak. E, onunla karıştırmayın. Yazılı sınav ayrı. E, yazılı sınavın giriş belgesi sekiz Temmuz'da Milli Eğitim Bakanlığı'nın sitesinde yayınlanacak. Ona ilişkin zaten yine duyuru paylaşacağım. Yani bu süreci size olabildiğince aklınıza yatacak şekilde, hani eksikliklerinizi giderecek şekilde anlatıyorum. E, o yüzden herhangi bir stres, sıkıntı yapmanıza gerek yok. Süreç yavaş yavaş ilerliyor zaten. Sizin şu aşamada yapacağınız ivedi bir şekilde, hızlı bir şekilde bu başvuruda istenilen belgeleri tanzim etmek. Bunları tamamlıyorsunuz. Bunlar yanınızda bulunsun. Rahat bir şekilde gidip başvurunuzu yapın. Hani bir arkadaşım şey demişti önceki başvurularda başvuru yapan arkadaşlar. Hani böyle bazı eksik evrakları orada yardımcı oluyorlar falan demişti ama orada o hengamede bununla uğraş, hazır bir şekilde gidin. Evraklarınız elinizde tam olsun. Seri bir şekilde Aşamaları tamamlayın. Hani orada ya şu eksikti, bu eksikti, orada zaten bir karışıklık, bir curcuna olur muhakkak. O aşamada sıkıntı yaşamayın. Benim amacım o yani. O yüzden bu evrakları yanınızda hazır bulundurmuş olun. Hani bazı arkadaşlar diyor ki sadece sağlık formu doldurulacak. Arkadaşlar burada istenilen belgeler açık bariz belli. Geçen alımlarda istenilen belgelerle aynı. Hani bir değişiklik yok. O yüzden yine aynı aşamalar olacak. Yani farklı bir şey olmayacak. O, o nedenle evrakları yanınızda hazır bulundurmanız çok önem arz ediyor. Bu evrakların nasıl doldurulacağını da buradaki videomda anlattım. Ee, bekçilik alımı başvuru evrakları nasıl hazırlanır? iki bin yirmi iki bekçi alımında istenilen belgeler diye detaylı bir video çektim. Hani şeyi göremiyor bazı arkadaşlar. Buradaki yere bastığınız zaman videonun açıklamasında zaten her şeyi ben bıraktım buraya. Ayrı ayrı indirmek istiyorsanız buradaki linklere basıyorsunuz. Hepsini bir sıkıştırılmış halde üç, üç dilekçeyi de birden üç formu da ben buradan indireyim diyorsanız da Google Drive linkine tıklıyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra zaten buraya şey geliyor. Google Drive ekranı geliyor. Şu indirme tuşuna bastığınız zaman zaten otomatik olarak şuraya indiriyor. Çok basit yani bunun indirmesi. WinRAR programı var bu sıkıştırma anlamında. Buraya bastığınız zaman zaten şu evrakları üçünü de açmış olacaksınız. Bunu bilgisayarda açarsınız. Şu gösterdiğim evraklar bunlar yani. Bunları şeyde koymamışlar. İlanda yok bu. Bunları hazırca indirin. Hazır bulunsun elinizde yani. Burada belirttim. Hani hızlı hızlı ben bu videolar çok uzun video derseniz şuraya fihrist de yaptım. Sınav giriş belgesi nereden çıkarılır? Bakın buradan tak basıp buradan direkt videonun o aşamasına da gelebiliyorsunuz. Veya işte ikametgah belgesi nereden temin edilir? Hani sen hazırlamışsındır, eksiğin vardır. Buradaki fihristten hemen bak, ona göre ayarla. Ee, arkadaşlar bu, bu videolarla alakalı yine devam, bu aşamalar bitene kadar tamamen bekçilik alımı bitip ilan yayınlanana, kazananlar belli olana, olana kadar ben bu açıklayıcı videoları devam ettireceğim. Hani kanala abone olursanız, benim kanalım bu. Abone olursanız kanalıma, e, bildirimleri de açarsanız bildirim zilini, bu tarz haberlerden erken haberdar olursunuz. Bu videolardan erken haberdar olursunuz. Yani yorumlarınıza zaten mümkün mertebe hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Bu süreçte sizin yanınızda olacağım inşallah. Yani size yardımcı olmayı da seviyorum. Bir insanlara fayda olmak da ayrıca bana e, mutluluk sağlıyor. O yüzden e, bu süreci birlikte atlatacağız inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.